Arkadaşlar merhaba. Her evde yapılan domatesi, menemenlik domatesi konservede saklama işlemi için ne yapabiliriz? Yazın yetişen ve yetiştiğinde ucuz olan, ki şu anda pazarda 5 lira domatesin kilosu arkadaşlar. En iyisi 8 lira. Kasayla alıyorsunuz, 5 liraya alabiliyorsunuz şu anda. 2024'ün Eylül ayındayız. Domateslerimizi öncelikle kaynar suya koyduk. Şu şekilde bakın, bir 10 dakika kadar bekledi. Çarpı işareti yapıp suda bekledi ve kolay bir şekilde soyum işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani isterseniz kabuklu da yapabilirsiniz ama bu Bursa domatesi dediğimiz salçalık domates genelde kabukları kalın olduğu için soymanız sizin için daha iyi olacaktır. İstiyorsanız soymayabilirsiniz de. Kabuklar soyduktan sonra doğranılacak, pişirilecek ve cam konserve kavanozlarına konacak arkadaşlar. Kabuklarını soyduğumuz domatesleri güzelce doğruyoruz arkadaşlar. Tenceremizde birikiyor. Bunları ocakta pişireceğiz. İsterseniz bakın şu şekilde biberli de yapabilirsiniz. Yani buna menemenlik diyoruz. Yemeğinizin içine katabilirsiniz daha sonra bu domatesleri. Bu domatesin çiğ olarak yapılma şekli de var. Dolaba da koyabiliyorsunuz doğrayıp. Yani birçok şey var domatesde. Biz pişirip böyle konserve kavanozlarına menemenlik olarak kışın yemek üzere nasıl saklayabiliriz? Göstermeye, anlatmaya çalışıyoruz videomuzda. Parça parça yaptıkça videolara ekleme yapacağım. Doğradığımız domateslerimizi ocağa koyduk. Domatesi eriyene pişene kadar burada tencerede pişecek arkadaşlar. Daha sonra da kavanozlara alacağız. İçine yağ vesaire katmıyoruz. Sadece tuz atıyoruz biz ama evinizde tansiyon hastası varsa Tuzsuz da yapabilirsiniz. Yani illa tuzlu olacak diye bir kaide yok. Piştiği zaman da kavanozlara nasıl alındığını ve kapaklarının nasıl kapatıldığını ayrıyeten göstereceğim. Domateslerimiz yeterince pişti arkadaşlar. Ve bunları direkt kavanozlara koyuyoruz. Tabii dikkat edin, elinizi yakmayın. Kapağın kenarlarında domates suyu vesaire varsa siliyoruz. Sıcakken, hani kaynarken koyduğunuzda kavanoza kapak hemen tutuyor arkadaşlar. Bakın şu anda şiş. Şunun gibi yavaşça geri çekilecek. Bakın şu anda şiş. Bunlarsa içe doğru çekilmiş. Otomatikman vakumlanmış oluyor sıcakken koyduğunuzda. Bu şekilde tüm salçalarımızı, tüm domateslerimizi aynı işlemi yapıyoruz. Kavanozların yeni olması önemli değil. Ağız kısmında kırık olmasın, ona bakın. Ama kapaklarımız muhakkak yeni olsun arkadaşlar. Bu şekilde kapattığımızda işimiz tamamlanmış oluyor. Yani genelde ters koyarlar, daha iyi tuttuğu anlaşılsın. Hani kapak bıraktım mı bırakmadım mı diye anlaşılsın diye ters koyarlar. Ama plastikle bu sefer birleşiyor. İyi yaptığımızda kapak zaten tutar, bırakmaz arkadaşlar. Böyle dik koymanız daha mantıklı ve sağlıklı. Yani plastiğin şeyi var mı bilmiyorum. Bazen çünkü çok nadiren de olsa plastikle birleşim yerlerinde küflenme olabiliyor. Dediğim gibi konserve kavanozunun ağzında kırık olmasın arkadaşlar. Kırık çatlak, buna dikkat edin. Kapağınız muhakkak yeni olsun. Kapatıp koyduğunuz anda kapağı birazcık sıkılayın. Domates konservemiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.